Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Ve bu da köpeğim Benekli. İşte Amelia da burada. Merhaba Smarta. Merhaba. Hadi kartopu savaşı yapalım. Tamam. Bir dakika bekle. Hemen döneceğim. Ne düşünüyorsunuz? Sizce Amelia ne planlıyor? Ne kadar da güzel kar topu yapıcı bir alet. Evet. Yılbaşı için almıştım. Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Bu benim bir kere. Bencil olma Amelia. Ben sadece bir kere deneyeceğim. Hayır. Oynamayı henüz bırakmadım. Teşekkür ederim Benekli. Amelia, hadi kaymaya gidelim. Hadi gidelim. Smarta. Onun üstünde ne yazıyor? Tolki'ye sormalıyız. Tolki.
Merhaba, hello, bonjour, hola. Keşke bir sözlüğüm olsa. Ben Bay Tolki karşında, yüksek sesle sor bana.
Merhaba. Bugün ne öğrenmek istiyorsunuz bakalım?
Tolki, bunun üstündeki kelimeyi okumamıza yardımcı olur musun?
Snow. İngilizce'de kar demek. Yerdeki beyaz toz. Snow.
Teşekkür ederim Tolki.
Hatırlıyor musunuz? Snow ne demekti? Kar! Doğru. Snow, kar demek. Amelia, hadi tepeye çıkalım. İşte Amelia gel. Önce sen binebilir ve kayabilirsin. Teşekkür ederim. Amelia, şimdi sıra bende. Hayır, biraz daha binmek istiyorum.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Aa, bu da ne böyle? Ben de binebilir miyim?
Tabii ki. Hayır, yeterince binmedim. Onu geri ver.
Amelia, denemedim bile. Benim sıram.
Hayır, benim. Çocuklar, dikkat edin. Aa, onun ipini kopardık.
Merhaba Bob. Selam. Vay canına. Burada bir şeyler olmuş. Sanırım biri bencillik yapıyor.
Biz yaptık.
Ben düzelteceğim.
Bencil olmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Hayır.
Hayır. Eğlenmek istiyorsan insanlarla eşyalarını paylaşman gerekiyor. Ve eşyaları sırayla kullanın ki herkes eğlenebilsin.
İşte yaptık.
Yaşasın. Teşekkürler. Hadi kızakla gidelim. Evet.
Evet.
İlk kim binecek?
Bakın. Sanırım Benekli binecek. <laughs>